Sabah olmuş. Kardeşim uyan, aman. Aman. Kardeşim. Bunu da siyah gibi çağırsak da hala uyanmıyor. Efendim ya, ne uyandırıyorsun beni saat sabah kaça? İttirme beni merdivenden be. Tipsiz. Tipsiz hala bak, tipsiz. Ne tipsiz sen, sanki çok güzelsin de. Bak anneme şikayet ederim seni. Boş yapma. Sen boş yapma. Neyse neyse. Şimdi diyorum da şimdi biz bugün vlog çekecektik ya. He. Annemiz babamızı uyandırmadan bir, bir şeyler yapalım. Ne yapacağız? Kahvaltı. Adam şimdi aklına hep bu geliyor sadece. Dur ama benim sabah makyajımı yapmam gerek. İyi tamam tamam. Sabah makyajım için şöyle biberonumu çıkarmam gerek. Hop taktım. Birazcık bakımlı olursan sen de birazcık bakımlı. Oo, şöyle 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 şöyle. Sıktım iyice değil mi? Sıktım. Sıktın sıktın bayağı sıktın resmen. Ay güneş kremimi de süreyim. Ee, hazır mısın artık? Hayır. Bebek kremimiz. Bu sürülmüyor doğru. Pudra. Tamam. Parfüm. Sıktık sıktık. Birazcık da krem. Tamam, her şeyden koydum değil mi? Evet. Evet hadi gidelim. Heh, tamam şunu da çıkartayım, bir önüme alayım. Tamam. Hadi gidelim. Gidelim artık. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ya dışarıdan köpek sesi geliyor, ben korkmaya başladım. Neyden korkacaksın ya? Köpek sesi alt tarafı. Havladı mı? Havladı. Kaç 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 kaç. Ne bağırıyorsun kızım ya, annem babam uyanacak. Senin sesin kısılmış sabahları. Her zaman kısılıyor bir kere. Geldik tamam. Şimdi buradan ee, sanayım buzdolabı bu.
Wow. Evet, yumurtalar en üstte, nasıl alacağız? Kafana çıkayım. Saçmalama kızım. Kafana çıkacağım ne var ya? Aa, kızım ne yapıyorsun? Kızım ne yapıyorsun? Ha, ha, başım, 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 başım. Ben şuraya kadar zıpladım. Çok teşekkür ederim ama bu sallandığın için biraz daha düşeceğim. Hop. Tamam. Alabileyim artık. Aldım. Da. Ben bundan nasıl ineceğim? Gel kafama. Anam. Aa, aa, aa. Hop. Al sana yumurta. Tamam. Buzdolabını kap. Aa, dur, bizim yemeklerimiz doğuyor. Dur, geç şuraya bakayım. Ya kafam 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 kafam. Oğlum bir dur. Tövbe yarabbim, sabır yarabbim. Kapatalım. Şimdi o tabakları nasıl uğraşacağız? Bilmiyorum, zaten iki tane tabak var. Çocuğum biz mama yiyoruz. Niye iki tane tabağı? Hadi uyu. Zıpla. Bir tane tabak alabildim. Mutlu musun? Dur. Zıplat. Tutun. Anam anam zıplat. Aa! Aa! Düşüyorum ya. Zıplat. Tutun. Git. Al. Al. Hop. Tuttum. Aferin. Şimdi anam. Tamam. Tava nerede? Burada. Tavayı alacağız. Duy duy, sen benden daha küçüksün, duy. Ben halledeyim. Yak bakayım, bas şunlara. Bastım. Tamam. Şimdi ee, ne yapacağız? Ne yapacağız? Yumurta kıracağız. Ee, ee, iyi misin? E, e. Aa, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Ya, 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 bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? İğrenç. Arkadaşlar sanırım kusmaya gitti. Evet tamam, iki tane yumurta alalım. Kırdım. Kırdım.
Bu işler benden sorulur. Şöyle birazcık da yoğuracağız. Tamam. Ay ay. Bu kızarıyor, bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Kardeşim. Kardeşim bana bir şey oluyor. Tamam iyiyim iyiyim. Tamam tamam. Tüm kabukları çıkardım ben, iyiyim iyiyim. Neye bir şey oluyor? Ne yaptın yine? Çocuğum yakmışsın. Ne? Olabilir, olabilir. Sen bunu karıştıra dur. Ben de şuradan bir tuz katayım. Tuzlar çok sağlıklıdır. Tuz katmamız gerek arkadaşlar. Bu arada size merhaba demeyi unuttuk. Bu vlogda annemiz babamız yok. Bu çocuk vlogu. Bolca tuz katalım. Çok sağlıklıdır. Birazcık da karabiber sağlıklıdır. Tabii tabii çok sağlıklıdır. Yani öyle böyle bir sağlıklıdır ki inanamazsınız arkadaşlar. Şimdi biz de kendi yemeklerimizi yapalım o sırada. Alamadım ben. Tut şunu bakayım. Şu tabakta açalım. Koydum. Tamam. Şimdi bu ikisini koymamız gerek. Gel kafana çıkacağım. Güzel bunlar. Tabii yarabbim. Annem bak. Bak neyi kaldırdım bana. Aa! Koydum. Tamam koyabiliriz. İkincisi tamam koyuldu. Bir dakika ya, bu ne? Tövbe yarabbim, bunlara ne olmuş? Ne olmuş bunlara ya? Bilmiyorum. Şöyle. Tamam. Tamam artık tabakları alıp sen de koyabilirsin. Ben korkuyorum. Korkak. Tamam işte bitti. Bunu da tövbe yarabbim. Bunu da buraya koyacağız. Tamam oldu bitti. De. Biz bir tek yiyecekleri yaptık. İçecekler. O da doğru ya. İşte bizim içecekler orada. Çekil bakayım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Tamam. Bunlar sadece bizim içecekler. Onlarınkiler. Bilmem onlarınkiler. Annemle hiç bardak almamış çocuğum. E ne yapacağız? Ne yapacağız? Oturup bekleyeceğiz ne? Ne, ne yapacağız ya? Gel birazcık köpeklere mama hazırlayalım ya da dışarıya çıkalım, bir şeyler yapalım. Bu kıyafetlerle biz kıyafet giyemiyoruz. Yani bir şeyler yapmamız gerek. Hiçbir şey yok. O zaman bunu al. Hadi gidelim. Kapı. Eh, eh, eh. Tamam hadi gel. Tamam bak ya, tek çaktırmadan. Merhabalar küçük hanımlar, ne isterdiniz? Ben küçük hanım değilim bir kere, bu kocam benim, bu kocam. Evet tamam, o zaman ne isterdiniz? İçeri girecektik biz. Buyurun efendim, buyurun. Ucuz atlattık ya. Ne kocası, ben senin kocan değilim. Değilsin tabii ki de, ben böyle bir koca ister miydim sence? Abicim biz bardak alabilir miyiz? Ee, tabii tabii çocuklar, tabii. Tabii bardak alabilirsiniz. Tabii tabii. Tabii canım, tabii. Tabii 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 tabii. Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Abi yeter, tamam. Hadi gidelim. Uuu, şu dekorasyonu da alabilir miyiz? Çok teşekkürler. Allah, kaç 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 kaç. Bu ne tatlı bir köpek. Neyse boş ver. Şimdi annemiz babamız güzel güzel. Su bardağını da alalım. Çalalım buradan, lootlayalım şöyle. Çatal bıçak. Ne çatal bıçağı be? Biz çatal bıçakla mı kullanıyoruz? Elimizle yeriz, boş ver. E, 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 siz kimsiniz? Ben mi kimim? Ben buranın müdürüyüm canım. Allah Allah. Tamam tamam.
Şu makaronlara bak, ben de makaron istiyorum. Hayır hayır, makaron şimdi değil. Aa, ekmek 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 ekmeği al, ekmeği. Koydum. Bu ne? Bunu alalım. Saçmalama be. Tövbe yarabbim, tövbe yarabbim, tövbe. Şu tabloyu çalarım. Aa, burada bir şifre var. Evet. Nasıl yapacağız bunu? dört yüz yirmi altı yazdım ama işe yaramıyor. Gel gel bir aşağı kata inelim. Belki bir şeyler vardır. Tamam, şimdi çaktırma. Tezgahın arkasından geç. Oo, burası çok soğuk. Gel. Gidelim. Tamam. Iy, çöpler var. Aa, bu kağıt da ne? Kağıt bulduk. Sana zahmet bu kağıdı alabilir miyiz? Tabii çocuğum, tabii. Hadi alalım. Kağıdı açtım. dört yüz altmış iki mi? Ana. Bunlarca. İnanmıyorum. Bir elmas bulduk. Bir elmas. Şu altınları da çalalım. Şu item bardakları da alalım. Tamam mı, koyarız sonra. Fark ettim, fark ettim. dört yüz altmış iki atabiliriz. Bunu taşır mısın? Taşırım. Hadi gel gidelim. Şunu atabiliriz. Haydi gidelim şimdi. Oho. Koş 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 koş. Haydi gidelim.
Tamam. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Evet, bunları da şuraya yerleştiriyoruz. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Bu ikisini de şuraya yerleş... Tövbe tövbe. Tamam. Bu ikisini de bunun önüne yerleştirelim. Tamam. Ee, şimdi de ben şimdi onlara çok güzel bir içecek yapacağım. Bir de biraz bu pembeden katacağım. Şimdi de sütten katacağım. Ve ta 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 ta, pembe süt. Çok güzel, çok güzel. Ha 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 ha, çok güzel. De bu ekmeği nereye koyacağız? Şuraya bir yere koy yani. Peçete ne gerek oğlum? Peçeteye ne gerek? Ne bilmiyorum yani. Allah Allah, belki kullanırlar, ağızlarını silerler. Onu boş ver de bırakalım şunları da annemiz babamızı uyandıralım. Evet. Haydi gidelim. Anneciğim, babacığım, uyanın. Da uyandırmadan önce şunların bir çekmecesine bakalım. Gel. Ama hadi hadi. Buralarda bir şey yok. Öbür çekmecede. Burada da hiçbir şey yok. Evet. Şimdi bak bu oyuncaklarımızı çöpe atmaya başlayalım. Evet ya, ben bu oyuncaklardan sıkıldım. Olmazsa şunları ararız bir tek. Hadi. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir moda giydik de. Evet, kusura bakmayın. Bu arada burası bizim yeni evimiz. Daha bize siz onu söylemedik yani. Burası bizim yeni evimiz arkadaşlar. Önceki videoda şey yayınlayamadık. Yani yayınladık ama bir hata çıktı. O yüzden videoyu silmek zorunda kaldık. Burada böyle oturuyoruz. Dergimize bakıyoruz. Çok güzel şeyler geliyor artık. Ondan sonra burada da oyuncaklarımız var. Oyuncaklarımızı bu arada şeye koyalım. Hadi gel. Şuraya koyalım. Hızlıca hızlıca hızlıca. Ay yoruldum. Buraya koyuyoruz arkadaşlar oyuncaklarımızı. Şöyle aman.
Anam. İki oyuncak gitti. İki oyuncak nerede? Bilmiyorum annem, yenisini alıyor artık. Evet. Bunu kapatıyoruz. Buradan çıkıyoruz ve böyle vi vi diye kayıyoruz arkadaşlar. Burada da sallanıyoruz. Havuza girelim mi? Şunu kendime doğru çektim. Hadi. İttir beni. İtti, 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 ittim. Çocuğum ne saçma bir yere ittirdin. Gidiyorum. Aa, gidiyorum. Duy duy kurtaracağım seni. Anam. Boğuluyorum, boğuluyorum. Yürü gidelim. Annemiz babamız bizim üstümüzü böyle görürse ne yapacağız? Görmez ya, görmez. Ha, çok görmez, bayağı görmez. Uyandıralım artık. Anne baba uyanın. Ay tamam. Tamam çocuklar ya, uyandık. Çıkın da giyinelim. Sonra da kahvaltı hazırlayıp videoya başlarız. <laughs> Anneciğim şey şimdi. Biz videoya başladık. Sabah sabah beni sinirlendirmeyin çocuklar. Aşağı inin. Kahvaltı hazırlık hazırlayacağız. Ondan sonra videoya başlayacağız. Madem videoya başladınız, o zaman siz aşağı inin. Kahvaltımızı yapalım, bir vlog çekelim. Tamam. <laughs> Yalnız bayağı sinirlenecekler. Ben onu şimdi fark ettim. Evet. Şimdi tamam. Ben şunu giyeceğim bence. Ev için mükemmel bir kıyafet bu ya. Evet evet ben de beğendim. Çok çok aa, çok beğendim. Bunu mu giysem acaba? Bunu giy, bunu bunu daha iyi. Hadi gidelim. Çocuklar şimdi geldik. La. Tamam biz şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Siz de oturun, tamam mı? T- tabii tabii o, o, oturun. <laughs> Fark ettiler mi? Bilmiyorum, bir sus. Şimdi yumurtayı açarım. La la la. Babacığım. Ee, efendim. K K K Kızım siz ne yaptınız? Ne, ne yapmışız anneciğim? Ne yapmışız? Kahvaltı yapmışsınız. Evet, tebrik edin bizi. Çok usluyuz biz. Kızım, sen beni deli mi edeceksin sabah sabah? He kızım? Sen beni deli mi edeceksin sabah sabah? Sen delilik mi istiyorsun sen? A- anneciğim şimdi. <laughs> Şimdi biz <laughs> Şimdi biz e, biraz biraz biz biz ne yaptık? Biz Nick Nick. Lisa nereden bileyim biz ne yaptık biz? Biz biz işte öyle. Aa, duydu. Biz işte şimdi öyle öylesine takılıyorduk. Kızım. Bildiğin kahvaltı hazırlamışsınız. Bak. Justin. Ben bu çocukları vallahi vallahi bir gün ezeceğim ha. Ee, anneciğim oturup güzel güzel kahvaltımızı etsek. Edelim edelim. Hayır tamam bak. Yapmışsınız da. Bari bizlere bari siz yapmasaydınız ya. Kim bilir şimdi nerelere gitmişlerdir. Bilmiyoruz anneciğim. Hadi hadi yiyelim. Hadi madem bakalım nasıl olmuş. Anam. Ya, tövbe. Ya. Ay aşkım ya. Tamam ben yerim be. Tamam. Ya ne oluyor? Ben... Nick sen neden miden bulanıyor? Ben de yumurtaydım. Çok baharatlı, çok tuzlu. Bu ne? Kızım sen karışım mı yaptın? Ee, yo tuz iyi gelir. Tuz kalp hastasına gelir. I. B. B. Çok kötü bu. Tamam. İyiyim. Kusacaksınız kusunlar çok rahatlatıyor. Hayır hayır biz, biz kusmuyorduk. Tamam kızım. Şimdi sana hesap soracağım. Bu nasıl bir kahvaltı be? Tövbe yarabbi. İçeceklerine bakayım. Bu nasıl bir şey? Kızım sen içine bunun şarap mı attın? Pembe şarap. Evet anne, pembe süt.
Kızım, içinde su tadı, şarap tadı ve süt tadı var. Birincisi, ben şarabı kahvaltılarda içmiyorum. İkincisi, sütten nefret ediyorum çünkü alerjim var ve sevmiyorum. Üçüncüsü, neden sadece su koymadınız? Benim biraz alerjim başlayacak. Alerjin ne? <laughs> Alerjim ne diyor Nick. Nick şuna bir şey. Nick şuna bir şey söyle kardeşine. Ne olur Nick. Anne ben kardeşime ne söyleyeyim ya? Ben de bilmiyorum alerjinin ne olduğunu. Vallahi ben de bilmiyorum. O zaman söylüyorum. Gözüm iki saat bulanık görüyor. Kim bilir bu çocuklar ne yapacak Nick? Sen hala burada konuşuyorsun. Ha. Şimdi bu çocuklar ne yapar ki? Neyse biz de kendi yemeğimizi yiyelim. Güzel güzel doyalım, değil mi? Benim biraz alerjim başlayacak, o yüzden şimdiden hemen videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için şu çocuklara çok teşekkür ederiz. Hepinizi görüşürüz. Bay bay.